Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle HYTECH marka MP3 çaları inceliyoruz. Bu ürün sadece ve sadece 25 TL. 25 lira fiyatı. Yani bu 25 liralık bir ürün. Ona göre değerlendirme yapacağım. Arkadaşlar yakında Xiaomi Mi Band 4 satılacak A101'de videosu gelebilir. Karşılaştırırız. Kapıştırırız. Sıkıntı olmaz. Bugün 25 liraya aldım ya bunu. Gittim şimdi bir yere. Gerizekalı. Şimdi bir yere gittim. Aldım bunu. Tamam mı? 25 liraya adamın önüne çat diye koydum. Aldım. <laughs> Şu an biraz selektör yapılıyor, ondan bir güldüm. Şimdi arkadaşlar bunun markası HYTECH. Zaten çoğu markada yani böyle oluyor. Yani markadan bir fark yok. Yani bunların çalışma prensibi aynı. Ya HYTECH olsun ya başka marka olsun. Yani ben de başlıkta büyük bir ihtimalle HYTECH MP3 diye koymayacağım. 25 liralık MP3 çalar diye koyacağım. Kutu dizaynı 25 liraya göre gayet iyi. Arkadaşlar şu an kutuyu bir açalım. Kulaklık hediyeli bu arada. İçinde hafıza kart çıkmıyor, bunu baştan söyleyeyim. Üzüldüğüm bir durum oldu. Arkadaşlar kutunun gayet içi güzel ve kırmızı kulaklık, kırmızı renge gayet yakışmış. Yani buradan tekrardan tebrik ediyorum. Burada da bir kullanma kılavuzu var. At çöpe gitsin. Siktir et bunları. <clears throat> Arkadaşlar bir de yeni mikrofon aldım. Yani profesyonel mikrofon kullanıyorum. Seste bir farklılık umarım hissetmişsinizdir. Hissetmediyseniz ayıp olur. Evet arkadaşlar. Şimdi geçelim. Görmüş olduğunuz gibi ürün böyle. Netliyor mu? Kameraman.
Şöyle netliyor.
Şimdi yan tarafında güç tuşu şurasında ve jack girişi var. Sonra şurada bir microSD kart girişi ve şarj aleti girişi. Bunda hafıza kart çıkmıyor. Ben taktım. Çünkü müzik dinleyeceğiz. İçindeki kulaklık dandik. Yani mikrofon bile koymamışlar. Yani şu piyasada 5 liraya satılanlar var ya, onlardan. Bildiğin o derece. Evet arkadaşlar, kulaklık dediğim gibi dandik. MP3'ü kullanma, deneyimleme fırsatım olmadı. Ama deneyimleyip size isterseniz açıklamalar veya yorum bölümünde kendi yorumumu sabitlerim, orada görebilirsiniz. Uzun kullanım testini de yaparım. Kulaklığı ben kullanmayacağım büyük bir ihtimalle. <clears throat> Böyle minik, yani bu kabloyu da azıcık daha uzun bıraksaydınız olmuyor muydu? Kaç lira masraf olur Allah aşkına, bu kulaklık kaç lira? Hayır, bu kablo kaç lira masraf olur? 1 lira fazla koy, 26 lira olsun, şunu uzun koy. Beni deli ediyorlar, neyse. Şimdi arkadaşlar hafıza kartına 2-3 tane müzik indirdim. Ama biz bunu kulaklıktan deneyimleyemeyiz. O yüzden biz bir hoparlör ayarlayalım. Birlikte müzik performansını deneyelim. Evet arkadaşlar, şu an bir mikrofonumu çıkarıyorum. Hışırtı olabilir. Böyle bir mikrofon kullanıyorum. Bunda incelemesi kanalda yok. Çünkü ihtiyaç duymadım mikrofonu incelemeye. Şu an biraz sesim kısık gelecek. Kusura bakmayın çünkü mikrofonum burada. <clears throat> Şu an bunun önüne koydum. Şu an arkadaşlar MP3 çalarım kapalı ama jack girişine soktum. Ve şu an MP3 çalarımın açma tuşuna bastım.
Love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation. A special bond of creation.
Arkadaşlar ses gayet yüksek.
For all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, Sean da Paul, and Marie thing make them air.
Şu an kulağınız patlayabilir, kusura bakmayın.
By the water, she's gone astray, so far away from her father's daughter.
Yani benim hoşuma gitti.
She just wants a life.
Bu ürün benden geçer not aldı. Onu baştan söylüyorum. Benden geçti.
Daily struggle.
He tells him, ooh, love, no one's
Yani 25 lira fiyatıyla bence bize güzel bir deneyim sağlıyor. Şu an başka bir şarkıda da deneyelim. Kusura bakmayın, çok açamıyorum. Galiba bozuldu. Ses deneyelim. Bunu da buldum, bir SD kart direkt taktım.
Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me.
Peki ilerletme özelliği var mı hafif?
Get the vibe, it's gonna
Onu da deneyelim arkadaşlar, ilerletme özelliğini. Şu an ses verelim.
control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight.
Mesela burada ya basıyorum. Böyle ilerliyor. Durduruyorum. Durdurma özelliği de gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Yani bu MP3 çalar benden geçer notu aldı. 90 mAh galiba bunun bir bataryası var. Neyse arkadaşlar, öbür videomuzda yani ya Xiaomi AirBuds kablosuz kulaklık ya da Mi 4 Xiaomi Mi 3'ü 3 aydır kullanıyorum. Gayet memnunum. Şimdi Zeynep istiyor. Ona da bir Mi 3 ayarlasak mı ya?
Neyse. 3 aydır kullandığım bir ürün. Gayet memnunum. Şarjı bir haftayı geçiyor. Neyse arkadaşlar. Şu an beni izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıda çıkan bağlantılardan kanala abone olabilirsiniz. Yani başka bir şey yok. Kapatalım. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.